Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir sütlü tatlı hazırlayacağım. Tel şehriyeli muhallebi hazırlayacağım. Yemeden önce ben de çok garibime gitmişti açıkçası. Yaptım, denedikten sonra çok da hoşuma gitti. Bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sizler için malzemelerimi sayayım. Burada üç su bardağı sütüm var. bir çay bardağı tel şehriyem var. bir çay bardağı şekerim var. bir yemek kaşığı tereyağım var şehriyemi kavurmak için. Cevizim var. bir yemek kaşığı unum var. bir paket vanilyam var. iki buçuk yemek kaşığı nişastam var. Buğday nişastası kullanıyorum. Bir yemek, bir pakette vanilyam var. Evet, şimdi malzemelerimi saydıktan sonra yapımına birlikte geçelim. Şimdi tereyağımızı tavamıza alalım. Fazla yakmadan şehriyelerimizi de üzerine ekleyeceğiz. Sıvı yağla da yapabilirsiniz ama tereyağıyla hem e, donar hem daha şekil almasını sağlar hem de çok daha lezzetli olur. Şöyle bir karıştırıp tel şehriyelerimizi atalım. Evet, şehriyelerimizi ekleyelim tavaya. Kızarana kadar karıştırarak devam edelim. Evet, tel şehriyelerimiz kavruldu. Bunu bir kenara alıp bekletelim. Evet, ocağımızı, tenceremizi ocağımıza aldık. Unumuzu, nişastamızı, bir çay bardağı şekerimizi ilave ettim. Sütümüzü yavaş yavaş karıştıralım. Topaklanmaması için sürekli karıştıralım. Evet, muhallebimiz kıvamını aldı. En son aşamada vanilyamızı ekleyelim. Karıştırıp altını kapatalım. Muhallebimizi ocağımızdan indirdik. Kavurduğumuz şehriyelerimizi katalım. Üzerine bir fincan da cevizi katalım. Sonra borcamımıza, şöyle bir borcamım var. Göstereyim. Çok büyük değil. Bu tarifi siz ikiye katlayarak çoğaltabilirsiniz. Şimdi borcamımızı alalım. Evet, borcamımıza dökelim. Evet. Üzerine bir çay bardağı Hindistan cevizimizi ekleyelim. Sonra evet, şimdi muhallebimiz hazır. Buzdolabımıza gönderelim. Hindistan cevizinin üzerine de ekledim. Evet, şimdi pastamızı dolabımızda en az iki üç saat beklettik. Kıvamını aldıktan sonra kesip servis tabağımıza alalım.
Evet, pastamıza servis tabağımıza aldık. Bakın şöyle bir göstereyim. Çok güzel bir pastamız oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizler için benim mutfağımda tel şehriyeli muhallebi hazırladım. Aslan sütü de deniyor tatlımızın adına. Gerçekten de çok güzel bir tatlı oldu. Evet, benim mutfağımda videolarımı izleniyorsanız zil butonuna basıp paylaşıp abone olmayı unutmayalım. Hepinize afiyet olsun.